Henüz göç mevsimi başlamamıştı içimde. Hiçbir yere sığmayan koskoca bir boşluktu. Mayıs sıkıntısı. Delice esen bir rüzgar düşerken yüzüme, daha nasılsın demeden ve bir hayattı, ve bir hayattı gözlerimin önünde yok olan. Kayamazdı ellerimin arasından belki de. Daha sıkı sarılsaydım ellerine. Son bakışın gözlerimdeyken durmazdı zaman. Çekmezdim o beyaz örtüyü üzerine. Hazır değilken göç mevsimine biz. Gün kapattı gözlerini usulca. Bir şehir ağırlaştı şimdi. İçimde durmadan taşıdığım tanıdık, garip, mahzun ve derin bir mayıs sıkıntısı. Garip, mahzun, derin bir Mayıs sıkıntısı.